Hoş geldiniz efendim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi yarın veya bir başka gün bazı yerlerden iş teklifleri alacaksınız. Eğer ciddi bir yerlerden teklif aldıysanız işiniz biraz daha zor. Mülakat odasına girdiğiniz zaman en az 3 kişi sizleri bekliyor olacak. Ve o 3 kişi sizlerin ses tonunuzdan olsun, vücut hareketlerinize olsun, her şeyinizi gözetleyecekler. Ve size soracakları ilk soru nedir biliyor musunuz? Kendini tanıtır mısın? Hiç bunu düşündünüz mü? Resmi olarak biri size böyle bir soru sorsaydı nasıl bir karşılık verirdiniz? Şimdi bazı dostlarımız heyecan yaparak hani acaba geçmişimi mi anlatmam gerekiyor? Nereden geldim? Ne yaptım bu zamana kadar? Onların sormuş oldukları soru bu değil. Örnek veriyorum, şöyle diyebilirsiniz. Ben iyimser ve yenilikçi biriyim ve daima kurallarımla çalışırım. Örnek veriyorum, bireylere saygı, güven ve takım çalışması. Bunları cevaplarken karşınızdaki insanın gözlerine bakın ve kesinlikle gözlerinizi kaçırmayın. Çünkü bu bir güven eksikliğidir. Aynı zamanda minimum ifade maksimum etki yaratır. Büyük liderleri düşünün. Onların çevredeki o resimlerine bakın. Hani hiç böyle kahkaha atarak veya aşırı derecede gülümseyerek fotoğraf çektirmiş veya resmini çizdirmiş bir lider var mı? Yok. Hiç kimse siz sempatiksiniz diye sizi işe almaz. Dediğim gibi ifadenizi her zaman düşük tutacaksınız. Bunu başarmak aslında o kadar da zor değil. İkincisi, bazı dostlarımız soruyor. Diyor ki hani diksiyonumu nasıl düzeltebilirim? Öncelikle şunu söyleyeyim. Kesinlikle kitap okuyarak değil. Eğer kitap veya başka bir şeyler okuyarak diksiyon düzelseydi, ülkemizdeki insanların %80'i harika bir diksiyon ile konuşuyor olurdu. Bunun püf noktasını söyleyeyim size.
Ses tonunuzu yakalayacaksınız. Bunu nasıl başaracaksınız biliyor musunuz? Kendinize bir konu seçeceksiniz ve kendi kendinize konuşmaya başlayacaksınız. Sanki karşınızda başka bir insan varmış gibi. Bu şekilde harika bir diksiyona sahip olabilirsiniz. Ha, benim diksiyonum iyi mi? Hayır tabii ki de. Hani mükemmel, harika bir diksiyonum yok. Ama yine de kendi kendime bir şeyler anlatabiliyorum. Evet dostlarım, böyle bir konu paylaşmak istedim. Biliyorsunuz bazı kişiler üniversitelerden mezun oldular. Şimdi iş arayışına girecekler. Hani şöyle sudan çıkmış balığa dönmelerini istemiyorum. Çünkü birçoğu öyle olacak. Hayatlarında hiç iş mülakatına, ciddi yerlerden gelen iş mülakatlarına girmemiş olabilirler. Bu soru çok önemli. Bakın bunu sakın unutmayın. Kendinizi tanıtır mısınız? Bu sorudan kaçış yok. Evet. Oyun videoları gelmiyor çünkü ilk bakış yapacak kadar kaliteli oyunlar gelmiyor Steam'e ne yazık ki. Gerçi başka platformlarda olsa gelmiyor. Bu yüzden kanalımız boş kaldı. Ama merak etmeyin, her şey kontrol altında. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Hoşça kalın.